Ne yapacağım ben ya?
Bu bilgisayar işi de hiç o kadar zor değilmiş canım. Allah. Mesaj geldi. Mesaj. Kimden? Doktordan. Doktor mu? Doktor kim ya? Bu da kim? Fotoğraf yerine de gitar koymuş. Doktor böyle böyle doktor mu olur? Ne demiş? Ne demiş? Ne olur yapma böyle. O da, aa, doktorlar hiç böyle şeyler söyler mi canım? Aa, bu da kim ya? Ay kızıma musallat. Hey Allah'ım yarabbim. Bir şey yazayım. Bir şey yazmam lazım, dur. Ay.
Aa. Gül. Eve mi dönmüş bu? Ne yazmış? Senden hiç haz etmiyorum. Beni rahat bırak. Manyak ya. Vallahi manyak bu kız ya.
Ay doktorsa kaç yaşındadır acaba? Aman canım illa sevgilisi olacak değil ya. Belki de bir arkadaşı falandır. Arkadaşıdır yani. Ah kızım, ah kızım. Ah. Anam geldi mesaj. Pire için yorgan yakma lütfen. Üzgün olduğumu da seni çok sevdiğimi de biliyorsun. Ah! Ah! Ay vallahi de sevgilisi, billahi de sevgilisi. Ah! Görüyor musun? Ah çocuğum benim görmüş tabii pislik bir tarafını, kurtulmaya çalışıyor musibetten benim güzel kızım. Yettim annem yettim. Ben seni kurda kuşa yem eder miyim? Seni musibet.
Şimdi arasam açmayacak biliyorum sevgilimin oyunu. Ama mesajlar niye bu kadar geç geliyor? Sen 10 parmak mesaj yazarsın Gül. Doktor Civan'ım. Ben örfüne adetine bağlı, eteği belinde, okulunda, dersinde, kendi halinde muhafazakar bir iyi aile kızıyım, hayırlı bir evladım.
Lütfen beni bir daha rahatsız etme. Öğrenirlerse babam ve dayım seni dayaktan öldürür ona göre. Bu ne abi? Bu ne biçim mesaj ya? Bu kız harbiden dengesiz be. Yeter vallahi. İyi ki bir konsere gitmiyoruz dedik. Bu ne kaprismiş kardeşim ya. Yeter ya, vallahi dayanamıyorum artık ben. Vallahi dayanamıyorum ya. Biterse bitsin be. İnceldiği yerden kopsun. Yeter be. Nedir bundan çektiğim ya?
Şiştin mi? <laughs> İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Aldın mı ağzının payını doktor?